Edirne'de günlerdir devam eden su kesintisi kent sakinlerini canından bezdirdi. Günlük ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan Edirneliler taşıma suyla soruna çözüm bulmaya çalışıyor.
Edirne'nin içme suyu kaynağı Kayalıköy Barajı'nda su seviyesi düştü. C H P'li belediye barajdan su alımını durdurdu. Bu kez Süloğlu Barajı alternatif kaynak olarak gösterildi ancak bakımsız şebeke hattı sorun çıkardı. Edirneliler susuz kaldı.
Suyumuz az. E biz de insanız, bekliyoruz bak. Tarih tekerrürden ibarettir derler ya. doksan iki doksan üç yıllarında İstanbul'da yaşadım. Bilhassa birebir.
Yıldırım Beyazıt, Kurtuluş ve Nişancıpaşa mahallelerine günlerdir su verilemiyor.
on sekiz gündür yok. on sekiz içeri, gün içerisinde iki defa falan geldi. Sabah dörtte falan. Bu da üç dört saat sürdü. Gene kapandı. Bu bir daha da gelmedi yani.
Evinde su akmayan kent sakinleri bulaşığını, çamaşırını yıkayamıyor.
Çamaşırlarımızı görseniz, bulaşıklarımızı görseniz içiniz acır.
Kimi su temini için akrabasının kapısını çalıyor, kimi de marketin yolunu tutuyor.
Günlerdir suyu akmayan Edirneliler ihtiyaçlarını sokak çeşmelerinden ya da komşularından gidermeye çalışıyor. İşte gördüğünüz gibi beşlik bidonlara doldurduğu suyu hem çamaşırda hem bulaşıkta hem de evdeki ihtiyaçlarında kullanacak.
Mahalle sakinleri kalıcı bir çözüm bekliyor.
Belediyeye sorduğumuzda cevap vermiyorlar. Açıkçası kısacası pek açıklama yapmıyorlar.
Edirne'de Yükseköğrenim Yurdu'nda da su kesintisi isyanı yaşanmış, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Sultan Çelebi Yurdu'nda kalan öğrenciler suyun günlerce kesik olmasını protesto etmişti.